Merhaba arkadaşlar, günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız bugün?
Teşekkür ederiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bakın size neler getirdim. Bugün bu kutumuzun içinde bazı kelimeler var. Dersin ilerleyen saatlerinde bundan size bahsedeceğim. Birlikte etkinlik yapacağız. Ve size bir etkinlik kağıdı getirdim. Sağ gözümde renk Van Kedisi metnimiz var. Bunun üzerinden dersimizi işleyeceğiz. Daha önce Van Kedisi gör-, göreniniz var mı?
Evet öğretmenim, ben gördüm.
Evet Sümeyye, Van Kedisi ile ilgili ne biliyorsun?
Bir gözü farklı renkte oluyor, diğer gözü farklı renkte oluyor.
Evet.
Hep de gördüklerim beyaz olmuştu öğretmenim.
Evet, çok doğru. Genellikle beyaz renkte olurlar ve gözleri birbirinden farklı renktedir, değil mi?
Evet.
Evet, görmeyenler için Van Kedisi görselimiz bu şekilde. Peki etkinlik kağıtlarımızı dağıtalım. Herkes incelesin Van Kedisi'ni de, metni de. Evet, buyur. E, metnimizi okumak isteyen gönüllü bir arkadaşımız var mı? Evet Sümeyye, okur musun?
Kar gibi bembeyaz, yumuşacık tüylerim var. Haydi sev sırtımı. Tüylerimin ipek olduğunu hemen hissedeceksin. Yavaş ve kendinden emin yürüdüğüm için bana kaplan yürüyüşlü diyorlar. Tilki gibi tüylü, heybetli kuyruğum var. Geniş bir vücuda, güçlü kaslara sahibim. Tabii sen gözlerimi merak ediyorsun. Hemen anlatayım. Gözlerimin biri turkuaz mavisi, diğeri ise kehribar sarısı. Bu benim en önemli özelliğim.
Evet, en önemli özelliği neymiş? Az önce de arkadaşımız söylemişti, gözleri farklı renkte olur diye. Bir gözü, evet, diğer gözü kehribar sarısıdır.
Turkuaz mavisi, kehribar sarısı.
Doğru, çok güzel. Peki resmi incelediniz. Re-, resmin altında bir yönerge var. Onu okur musun Sümeyye?
Yukarıdaki altı çizili olarak verilen kelimelerin zıt anlamlarını aşağıda verilen boşluklara yazınız.
Evet. Bu yönergeyi takip etmeden önce size zıt anlamla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Zıt anlam, anlamca birbirinin karşıtı olan sözcüklere zıt anlamlı sözcükler denir. Anlamca birbirinin tam tersini ifade eder. Her sözcüğün zıt anlamlısı yoktur. Ve dikkat arkadaşlar, bu bizim uyarımız. Bir sözcüğün zıt anlamlısı dediğimizde o sözcüğün olumsuzuyla bunu asla karıştırmıyoruz. Örnekler üzerinden size ifade edeceğim. Bunlar bizim zıt anlamlı sözcüklerimizin örnekleri. Gelmek, gitmek. Anlamca birbirinin tam tersi.
ifade eder. Zengin, fakir. Bu da birbirinin tam tersidir farkındaysanız. Aşağı, yukarı, az, çok, var, yok, aç, tok kelimeleri anlamca birbirinin tam tersidir.
Yok. Tok.
Peki uyarımız neydi? Bir sözcüğün olumsuzuyla o sözcüğün zıt anlamlısını karıştırmıyorduk. Gelmek kelimesinin olumsuzu nedir?
Gelmemek.
Evet, gelmemek kelimesi bunun olumsuzuyken gitmek kelimesi ise zıt anlamlısıdır. Buradaki ayrıma dikkat ediyoruz. Peki zıt anlamlı kelimeler hakkında e, ufak bir bilgi edindikten sonra yönergemizi takip edebilir miyiz? Yönergemizdeki kelimeleri bana söyler misiniz?
Öğretmenim birincisinde sağ, sol diye
Evet, birinci etkinlikteki kelimeyi ben örnek olarak sizinle paylaştım. Sağ kelimesi. Metnimde altı çizili olarak verilmiş kelimelerin zıt anlamlarını bulacağız. Sağ kelimesi var. Değil mi arkadaşlar? Onu örnek olarak ben sizinle paylaştım. Sağ kelimesinin, sağ kelimesinin tam tersi nedir? Soldur. Evet. Diğer kelime.
bembeyaz,
Evet. Bembeyaz. Kelimenin tam tersi nedir sizce? Beyaz kelimenin, beyaz kelimesinin tam tersi nedir? Evet.
siyah,
Siyahtır. Bembeyaz dediğinde onun tam tersi, anlamca tersi hangisidir?
simsiyah,
Evet, simsiyah. Doğru. Diğer kelimeyi yazdıralım.
yavaş,
Yavaş kelimesi. Yavaş kelimesinin anlamca tam tersi nedir?
yap yavaş.
Hayır. O burada pekiştirme olduğu için bu şekilde yazdık. Sadece yavaş. Bak sadece beyazken neydi? Siyah. Yavaş kelimesi zıt anlamlısı, anlamca birbirinin tam tersi.
Hmm, hızlı, hızlı öğretmenim.
Hızlı, yavaş, hızlı. Tam tersidir. Doğru. Sıradaki kelimemiz
Geniş,
geniş. Evet.
e, de, dar.
Dar. Geniş kelimesinin zıt anlamlısı dardır. Anlamca birbirinin tam tersi. Evet, başka kelimemiz var mıydı?
Bir de güçlü var öğretmenim.
Güçlü. Van kedisinin neydi? Kasları çok güçlüydü değil mi? Güçlü kelimesinin tam tersi nedir?
Evet. Hmm, zayıf öğretmenim.
Zayıf kaslı.
Hı hı.
Evet. Peki, buradan ben size başka bir örnek vereyim. Zayıf kelimesi, sadece zayıf kelimesini verseydim.
Bunun tam tersi ne olurdu? Anlamca zıttı ne olurdu? Zayıf.
Öğretmen.
Zayıf, bedenen, fiziki özellik olarak zayıf kelimesinin zıt anlamlısı nedir?
Şişman.
Şişman. Evet. Şişman kelimesi de zayıf kelimesinin tam tersi, zıt anlamlısıdır. Kelimedeki, e, metindeki anlamlarına göre bu şekilde farklılıklar gösterebilir arkadaşlar. Peki şimdi sizlere getirdiğimiz zıt anlam kutumuzdan kelimeler seçtireceğim. Hepinize yetecek kadar kelime var. <laughs> Başlayalım birinci kelimeyi seçmekle. Evet, hangi kelimeyi seçtik? Yazdıralım.
Gülmek öğretmenim.
Gülmek. Gülmek kelimesinin zıt anlamlısı nedir sizce? Evet, söyle Sema.
Ağlamak öğretmenim.
Ağlamak. Evet, gülmek, ağlamak birbirinin zıttıdır. Peki, bir tane daha seçelim kelimelerimizi kutumuzdan. Evet, seçiyoruz. Hadi bakalım. Hangi kelime çıktı?
Güzel öğretmenim.
Güzel kelimesi çıktı. Anlamca tam tersi nedir güzelin? Evet, İlknur.
Ağlamak.
Güzel kelimesinin.
A Gülmeyin.
Ağlamak neydi? Gülmek.
Güzel çirkin.
Çirkindir, doğru. Güzel, çirkin kelimeleri birbirini anlamca tam tersini ifade eder. Biz bu kelimelere ne diyorduk? Zıt anlamlı kelimeler diyorduk, değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Zıt anlamlarla ilgili size bir şarkı dinleteceğim. Arkadaşlar şarkıyı önce bir dinliyoruz. Sonra nakarat kısmı var. Orasını hep birlikte güçlü bir şekilde tekrarlıyoruz. Çok eğleneceğiz. E, dikkatlice ilk kısmını dinleyelim ki ikinci kısmında eşlik edebilelim arkadaşlar.
Merhaba çocuklar, size bir oyunum var. Ne söylesem ne yapsam, zıttını söyle ve yap. Çok dikkat edin, sizi şaşırtabilirim.
Evet dersen hayır, kış dersen yaz derim. Evet, evet, evet.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır. Evet, evet, evet. Çok, çok, çok.
Az, az, az.
Az, az, az.
Çok, çok, çok.
Yaz, yaz.
Kış, kış.
Kış, yaz.
Yaz, kış.
Kısa, kısa.
Uzun, uzun.
Uzun, uzun.
Kısa, kısa.
Gece, gece, gece.
Gündüz, gündüz, gündüz.
Gündüz, gece.
Gece, gündüz.
Sağ, sağ, sağ.
Sol, sol, sol.
Sol, sağ, sol.
Sağ, sol, sağ.
Ağır, ağır.
Hafif, hafif.
Hafif,
Ağır, ağır.
Boş, boş, boş.
Dolu, dolu, dolu.
Dolu, dolu.
Boş, boş.
Oyunumuz bitti. Zıt kelimeler öğrendik.
Evet, nakarat arkadaşlar. Hep birlikte eşlik ediyoruz şimdi.
Hadi o zaman en baştan. Evet, evet, evet.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, evet, evet.
Çok, çok, çok.
Az, az, az.
Az, az, az.
Çok, çok, çok.
Yaz, yaz.
Kış, kış.
Kış, yaz.
Yaz, kış.
Kısa, kısa.
Uzun, uzun.
Uzun, uzun.
Kısa, kısa.
Gece, gece, gece.
Gündüz, gündüz, gündüz.
Gündüz, gece.
Gece, gündüz.
Sağ, sağ, sağ.
Sol, sol, sol.
Sol, sağ, sol.
Sağ, sol, sağ.
Ağır, ağır.
Hafif, hafif.
Hafif,
Ağır, ağır.
Boş, boş, boş.
Dolu, dolu, dolu.
Dolu, dolu.
Boş, boş.
Evet. Şarkımız burada sona erdi. Beğendiniz mi şarkımızı?
Evet öğretmenim, bir kere daha dinleyebilir miyiz?
Peki, önce sunumumuzda kalan sorularımızı çözelim. Sonra tekrar hep birlikte güçlü bir şekilde şarkımızı tekrar dinleriz arkadaşlar. Şimdi öğrenme zıt anlamlı kelimeleri. Bunlarla ilgili iki soru çözeceğiz sizle. Okumak ister misin Sümeyye?
Evet öğretmenim.
Peki, parmak kaldırdım madem, oku.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Yukarıdaki altı çizili sözcükler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır?
Evet, yukarıdaki altı çizili kelime neydi? Şartımızda da vardı.
Gündüz, gece.
Gündüz, gece, gece, gündüz. Zıt anlamlı kelimelerde değil mi?
Evet.
Aşağıdakilerin hangisinde, altı çizili sözcüklerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler vardır diye soruyor. Burada yalan, yanlış.
Arkadaş yalan yanlış konuşuyor.
Evet arkadaş yalan yanlış konuşuyor. Yalan yanlış. Bunlar peki birbirinin zıttı mıdır arkadaşlar? Evet.
Yanlış doğru olması gerekmiyor mu öğretmenim?
Evet, çok güzel yakaladın Sümeyye. Yanlış kelimesinin zıttı doğrudur. Bunlar birbirine anlamca yakın kelimelerdir ama zıt anlamlı kelimeler değildir. Bu şıkkımızı eledik. Peki B şıkkımızı oku Sümeyye.
Sepete ıvır zıvır ne varsa koydu.
Evet, buradaki ıvır zıvır.
Ivır zıvır.
Bu bir ikilemedir ama birbirinin zıttıdır diyemeyiz. Değil mi? İkisi de anlamsız iki kelimeden oluşan bir ikilemedir. Bu da değil, biz zıt anlamlı kelimeyi arıyoruz.
Soruyu doğru düzgün cevaplamalısın.
Doğru düzgün. Birbirinin zıttı mıdır?
Doğru yanlış değil miydi öğretmenim?
Evet, doğru kelimesinin zıttı yanlış kelimesiydi. Bu şekilde yine bunlar birbirine yakın anlamdır ama zıt anlamlıdır diyemeyiz. C şıkkını da eledik. Peki D şıkkını oku Sümeyye.
Ders soru cevap şeklinde işleniyor.
Evet, soru, cevap birbirinin tam tersidir değil mi arkadaşlar?
Evet öğretmenim.
Soru, cevap, cevap, soru anlamca birbirinin zıttıdır. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Peki sıradaki sorumuz hangisinde zıt anlam ilişkisi vardır? A şıkkı zengin, varlıklı. Bunlar birbirinin zıttı mıdır anlamca? Sema.
İkisi de aynı şey değil mi öğretmenim?
Evet değil mi? Zengin kelimesiyle varlıklı kelimesi eş anlamlıdır. İkisi de aynı şeyi ifade eder. Bunlar birbirinin anlamca karşıtı değildir. O yüzden A şıkkını eledik. B şıkkı ne? Akıllı, akılsız. Burada ki anlam farkını fark edebildiniz mi acaba? Bunlar birbirinin zıttı mı?
Öğretmenim birbirinin zıttı değil mi? Akıllı, akılsız. Biri akıllı oluyor, biri akılsız oluyor. O zaman farklı olmuyor mu? Birbirinin zıttı oluyor.
Hayır. Neydi? Bir uyarımız vardı. Hemen onu hatırlatıyoruz. Uyarımız neydi? Birbirinin zıttı olan kelimelerle kelimelerin olumsuzunu karıştırmıyorduk. Buradaki akıllı kelimesi Akılsız olarak verilerek burada nedir? Sız ekiyle olumsuz oluşturulmuş. Akıllı, akılsız birbirinin olumsuzudur ama zıt anlamlarla karıştırmıyorduk.
Aa, evet.
Bunlar zıt anlamlı kelime değildir. Akıllı kelimesinin zıt anlamlısı karşıtı nedir? Akıllı, deli.
Deli, deli.
Evet, çok güzel. Akıllı kelimesinin zıt anlamlısı deliyken olumsuzu akılsızdır. Peki C şıkkına geldik. C şıkkında paralı, parasız diyor. Farkındaysanız buradaki anlam ilişkisine benzer bir anlam ilişkisi var. C şıkkında yine parasız demiş. Sız ekiyle bunun olumsuzu oluşturulmuş arkadaşlar. Paralı parasız kelimesi olumsuz verilmiştir. Olumsuzuyla ne yapmıyorduk? Zıt anlamları karıştırmıyorduk.
Karıştırmıyorduk öğretmenim.
Bunu da eledik bu şekilde. Acı ve tatlı kelimelerine bakalım. Bunlar anlamca birbirine zıttı mıdır?
Evet.
Evet. Biri acıyken diğeri tam tersi tatlı değil mi?
Evet.
Evet. Birbirinin tam tersi kelimelerdir ve doğru cevabımız Denizli acı, tatlı kelimeleri birbirinin olumsuzudur.
Evet öğretmenim.
Bu şekilde dersi özetlememiz gerekirse ne öğrendik bugün? Zıt anlamlı kelimeleri öğrendik. Neydi? Eğer anlamca birbirinin tam tersi ise, birbirinin karşıtı ise bu ifadeler birbirinin zıt anlamları oluyordu. Bütün kelimelerin zıt anlamlısının olmasına gerek yoktu. Ama olumsuz kelimelerle e, zıt anlamlı kelimeleri karıştırmıyorduk. Burada olduğu gibi, akıllı akılsız olduğu gibi olumsuz kelimeler zıt anlamlı olarak kabul edilmez. Akıllı kelimesinin zıt anlamlısı deliydi.
Deli.
Evet, çok güzel. Ee, bu e, dersimizle ilgili anlamadığınız, kafanıza takılan bir yer var mı arkadaşlar?
Hayır.
Çok güzel öğrendiniz. Benden istediğiniz bir şey var mı?
Öğretmenim bir kere daha dinleyecektik. Dinleyebilir miyiz?
Şarkımızı çok beğendiniz.
Evet öğretmenim.
Bir kere daha dinleyelim o zaman.
Oley.
Eşlik ediyoruz ama, tamam mı? Hep birlikte eğlenerek ve öğrenerek devam ediyoruz.
Merhaba çocuklar, size bir oyunum var. Ne söylesem ne yapsam, sırtını söyle ve yap. Çok dikkatlidir, sizi şaşırtabilirim. Evet dersen Kış dersen yaz derim. Evet, evet, evet.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, evet, evet.
Çok, çok, çok.
Az, az, az.
Az, az, az.
Çok, çok, çok.
Yaz, yaz.
Kış, kış.
Kış, yaz.
Yaz, kış.
Kısa, kısa.
Uzun, uzun.
Uzun, uzun.
Kısa, kısa.
Evet, öğrendik artık arkadaşlar. Gür bir sesle devam ediyoruz.
Gece, gece, gece.
Gündüz, gündüz, gündüz.
Gündüz, gece.
Gece, gündüz.
Sağ, sağ, sağ.
Sol, sol, sol.
Sol, sağ, sol.
Sağ, sol, sağ.
Ağır, ağır.
Hafif, hafif.
Hafif,
Ağır, ağır.
Boş, boş, boş.
Dolu, dolu, dolu.
Dolu, dolu.
Aa, boş.
Boş, boş.
Oyunumuz bitti. Zıt kelimeler öğrendik. Çok eğlendik değil mi? Hadi o zaman en baştan. Evet, evet, evet.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, evet, evet.
Çok, çok, çok.
Az, az, az.
Az, az, az.
Çok, çok, çok.
Yaz, yaz.
Kış, kış.
Kış, yaz.
Yaz, kış.
Kısa, kısa.
Uzun, uzun.
Uzun, uzun.
Kısa, kısa.
Gece, gece, gece.
Gündüz, gündüz, gündüz.
Gündüz, gece.
Gece, gündüz.
Sağ, sağ, sağ.
Sol, sol, sol.
Sol, sağ, sol.
Sağ, sol, sağ.
Ağır, ağır.
Hafif, hafif.
Hafif,
Ağır, ağır.
Boş, boş, boş.
Dolu, dolu, dolu.
Dolu, dolu.
Boş, boş.
Evet, şarkımız da bitti. Konularımızı öğrendik. Aklınıza takılan bir yer var mı?
Hayır.
Tekrar etmemi istediğiniz bir yer var mı?
Öğrendik öğretmenim.
Çok güzel arkadaşlar. Bugün derse çok güzel katılım sağladınız. Ben size teşekkür ediyorum. Dersimiz burada sona erdi. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.